Herkese selamlar arkadaşlar. FIFA'nın ikinci bölümünden tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Dünya Kupası oynayacağız. Katar iki bin yirmi iki Dünya Kupası. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. İlk maçı Suudi Arabistan'la yapmıştım. sıfır sıfır bitti maç. Gerçi videoya çekmiştim ama bir sıkıntı çıktı. Onun yüzünden gönderemedim. Kusura bakmayın. Ya bu nereden baksam yedi sekiz defa deniyorum. En sonunda konsantremi topladım. Videoyu çekmeye başladım. Neyse uzatmadan ilk on birimizi gösterelim ve sonra maçımıza başlayalım. Bu arada ben Arjantin takımını tuttum çünkü Messi, idolüm olan Messi o takımda. Gördüğünüz gibi oyunda kendisi. Evet, kalede Emiliano Martinez'le başlayacağız. Dörtlü savunma sol kana, sol bekte Acuna, sağ bekte Molina. Ortada Otamendi ile Romero. Orta sahada Lo Celso, De Paul ve Paredes olacak. Sol kanatta Di Maria, sağ kanatta tabii ki de Messi ve orta sahada ya sokacağım şimdi seni orgazmına. Allah Allah. Ve forvette Lautaro Martinez olacak sayın seyirciler. Evet, ilk on birimiz gördüğünüz gibiydi. Daha fazla canınızı sıkmadan oyuna geçelim. Hadi bakalım. Evet. Annem beni kesin sikecek. Evet. İndirildiği zaman görüşürüz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Daha yeni ezan oku diyordu. Onun için videoyu bir dakikalığına durdurdum. Evet, gördüğünüz gibi takımlar sahaya geliyor. Şu aslanlara bak, aslanlara. Evet. Hakemlerle birlikte. Evet, ilk on birimiz gördüğünüz gibi. Polonya ilk on biri de öyle. Şu yakışıklılar. Yani siktir git orospu çocuklar. Helal helal, tipe bak. Messi geliyor. on numaralı Messi. He, arkadaşlar Messi bu arada Inter Miami'ye şu oldu, haberiniz olsun. Martinez santra'yı kullandı ve verdi pası Messi'ye. Oğlum Messi'nin ne şu? La oğlum kendi kendinize oynamayın. Para Messi. Verdi pası. Verdi mi? Verdi verdi. Hadi hadi verdi. Hadi hadi hadi.
Alın lan şu topu. Adamlar adamlar defanslarıyla çalım manyağı ediyor bizim forveti ya. Hadi De Paul al şu topu Zelenski'den. Vay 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 vay. Döndü Romero. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonum da eski model olduğu için oyun olmuyor. Evet, maçı devam ediyoruz. Ya sokacağım orgazmına. Hadi be Paul, al şu topu ya. Sinir oluyorum ya. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyun oyun tarzı varsa bana gönderebilirsiniz yani. Haberiniz olsun. Bu arada golü yemeyelim. Yedik yedik. Yo vallahi yemedik. Oldu. İyi iyi iyi, hadi hadi hadi. Tipiye bak. Hele hele hele. Karşı tarafın kalecisine. Çıkın orası. Martinez. Lautaro. Lautaro vur. Vur vur. Top direkten dönüyor. İnanılmaz pozisyon. Top direkten dönüyor. Top direkten dönüyor, hem de bu ne biçim dönme. Paredes verdi pasını Di Maria. Topu kaybettik. Grijo. Şimdi Polonya atağı. Zelenski. Atağı durdurduk mu? Durdurduk. Paredes. Döndü Martinez'e. Martinez verdi pası. Ya kutu belayı al. Zelenski'den. Sokacağım orgazmına ha. Devam edelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Delirmek üzereyim. Çok yakın. Devam et.
Üstünün. Arkadaşlar, kusura bakmayın, yanlışlıkla oyundan çıktık. Yani bu seferlik affedin. Yarın uzun bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten özür dilerim. Kusura bakmayın.